Kaliteli, nitelikli sağlık hizmetini dünyaya sunan ve bunları e, takip eden e, kurumu. Tabii biz sadece sağlık turizmini e, medikal turizm olarak görmüyoruz. Termal turizm, sağlıklı yaşam, engelli turizmi, üçüncü yaş turizmi, bunların hepsini de bu kapsamda değerlendirebiliriz. iki bin yirmi üç verilerine baktığımız zaman e, Türkiye üç milyar yüz milyon dolar civarında bir e, sağlık turizmi getirisi elde etmiş. Yaklaşık bir milyon altı yüz elli bin e, kişi e, Türkiye sağlık için gelmiş. iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda buna paralel gidiyor. Hani son üç çeyreği çıkmadı ama dokuz e, aylık e, perspektifine baktığınız zaman yaklaşık iki milyar yüz milyon, yüz elli milyon civarında bir e, gelir ve bir milyon e, yüz elli bin e, kişi sağlık için Türkiye'ye gelmiş. Ama biz son çeyrekteki rakamlarla yine iki bin yirmi üçteki rakamları yakalayacağımızı düşünüyoruz. E, ama dünyada baktığımız zaman sağlık turizmi yüz milyar dolar gibi bir rakam konuşuyoruz. iki bin yirmi sekizde yüz yirmi yedi milyar dolar sağlık turizminde bir getiri olacak. Ee, Türkiye'nin iki bin yirmi sekiz hedefi, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği şekliyle her Türkiye çatısı altında tüm kurumlarımızda, tüm paydaşlarımızla yirmi milyar dolar, e, sağlık turizmine bir gelir elde etmeyi istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye dünyanın şifa merkezi olması yönünde bizleri, e, yönlendirdi. Dolayısıyla dü-, dünyanın şifa merkezi olması noktasında da Türkiye'yi kurguluyoruz. Bu noktada biliyorsunuz saç ekiminde dünyanın destinasyon merkezi, organ transplantasyonunda ilk onda olan, e, ülkeyiz. E, karaciğer nakli üç, böbrek naklinde dünyada birinci sırada geliyoruz. Bunun yanında estetik cerrahisinde biliyorsunuz artık her şeyleri, e, Türk hekimlerimiz yapabiliyor. İnfertilite I V F uygulamaları, e, diğer taraftan göz ve diş tabii, e, Türkiye'de talep gören hizmetler. USHAŞ olarak da bizim, e, primer sorumluluğumuz bunları, e, mümkün olduğu kadar, e, demin bahsettiğim bir milyon altı yüz iki milyon olan, e, s-, e, turist, sağlık turisti ya da sağlık hizmeti için başka bir ülkeden başka ülkeye giden insanları altı milyon, sekiz milyon, on milyon Türkiye'ye nasıl, e, davet edebiliriz? E, misyonumuzu nasıl yerine getirebiliriz? Bu amaçla çalışıyoruz.